Selam dostlar, GameParodi kanalına hoş geldiniz. Yine bir Rise Online World videosuyla karşınızdayım. Yine ortaya karışık farm yapacağız dostlarım. Hafta sonu malum biraz zorlanabiliriz. Death Valley'de de farmlayacağız. Bakalım boş bulduğumuz slotta çok uzun saat durmayı planlamıyorum açıkçası. Zaten duramayız diye düşünüyorum. Kalabalık olacaktır. E, Battle Point kasmak için hafta sonu çok kişi oluyor çünkü. Bakalım ne droplar alacağız, neler yaşayacağız. İzleyelim, görelim. Videomuza geçelim. İlk dungeon'ımıza girdik. Boss'tayız arkadaşlar. Boş. İkinciye girelim. İkinci hakkımıza da giriş sağladık. Saat on üç kırk beş cumartesi günü arkadaşlar ama yani tek attık. Enteresan bir şekilde herkes hakkını bitirdi demek ki. Yine boş attı, devam edelim. Dostlar yine bir gün yeni bir farmdayız. Bugün Deathlord deneyeceğiz B P'lerle. Bir tık K S var gibi ama drop'umuzu aldık. Daha şimdi geldik. on dakika olmadı yani. Vixen aldık. İnşallah böyle devam eder. Bu şekilde devam ederiz. Drop alırsak ben yine videoyu başlatacağım. Bir dört beş saat dönmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Dostlarım birinci saatin sonuna gelmek üzereyiz. Biraz zorlasa da dört Battle Priest çok güzel kesilen bir slot aslında. Hıza bakar mısınız? Şimdi ben durdum, biraz yavaşladı ama hızı göstermek istiyorum size. Ee, Vixen'den sonra herhangi bir drop alamadık. Tam bir saat olmak üzere S C'mizi tekrar basacağız. Devam etmeyi planlıyoruz. Bakalım inşallah güzel droplar alırız bugün bu yaratıktan. Çünkü övülen iyi bir yaratık ve, e, Death Valley'in ikinci en yüksek level yaratığı ve çok vuran yaratık. Bundan sonrası Archdemon zaten. Onu da deneyeceğimizi düşünüyorum. Dün Undead King biraz daha kolaydı. Bu biraz daha zor. Hatta öldük yani. Yüzdemizi <laughs> tekrardan kasıyoruz. Yanda çıktıktan sonra fazla vurabiliyor ne yazık ki. Ve bir tane Elite Warrior gelmiş. Dediğimiz gibi bir tane Vixen'imiz var. Yine drop alırsam videoyu başlatırım. İkinci saatimize geçebiliriz. Dostlar iki saatlik Deathlord farmımızın sonuna geldik. Aşırı darlama var çünkü bırakmak istedik. Ortak bir kararla. Önce bir Vixen almıştık ilk saat zaten hatırlarsanız. Sonrasında sadece Elite Graves'lerden ve Gauntlets'lerden alabildik. üç tane bundan, artı çöplerimiz var. Çöpleri saymıyorum artık. Coins'i de hesaplamak istemiyorum açıkçası. Aşırı darlama var. Malum hafta sonundayız. Cumartesi bugün. E, normal bu darlamalardan ötürü e, slotların dolu olması. Hem K S hem darlama çok var. Devam edeceğiz farma. Daha az darlanacağımız, daha güzel yaratıklar kesmeye devam edeceğiz. Yine üç veya dört B P ile. En azından şunu öğreniyoruz. Hani e, tek değil de iki ya da üç tane ya da dört tane B P olunca hangi yaratıkları kesebiliyoruz? Neler yapabiliyoruz? P K'da mesela çok zevk alıyoruz. Bir taraf D B atarken diğerleri atak veriyor. Damage'lerimiz güzel.
Bakalım devam edelim. Yeni slota geçtiğimizde videoyu baş- başlatırım. Dostlar, Death Valley çok kalabalık. Runic Golem deneyelim dediler. dört B P yine geldik. Runic döneceğiz biraz. S C'mizi basalım, başlayalım. Drop alırsak ben yine videoyu başlatırım. Dostlar, başlayalı yirmi bir dakika oldu. Arch Sword geldi. yirmi bir dakikada yine hemen drop aldık. Hızlı drop aldık bu sefer yine. Devamında atacak mı izleyelim, görelim. Devam edelim. Dostlarım, bir saatin sonuna geldik. Ee, Arch Sword haricinde bir drop alamadık. Çöp atıyor sadece. Şunları aldım yani. Ben arkadaşlara da bunlardan birkaç tane gitmiştir diye düşünüyorum. Bir saat daha en kötü devam edeceğiz. Şöyle S C'mizi basalım. Drop alırsam ben videoyu başlatırım. Dostlarım, ikinci saatin sonuna geldik. S C'mizin bitmesine elli saniye var. Tamamen bitirelim S C'yi. İlk girdiğimizde bir Arch Sword aldık. Ondan sonra elit giysiler attım, mage falan. Onları saymıyorum zaten. Geri kalan şöyle gösterebilirim. Geri kalanlar çöp yani. Yine iki saatte bir tane Arch Sword, dört kişi yani herhalde elli M gibi bir ederi var. Nereden baksan bir on iki on üç M gene. Kelle başı kasmış olduk. Buradan da yeni slotumuza geçeceğiz. Farklı slot denemek istiyoruz bu sefer de. Bakalım oraya da geçelim. Belki oradan da güzel bir drop alabiliriz. Dostlarım, Poisonous Rock'a geldik. Buradaki beşli Poisonous'ı döneceğim. S V S C'mi şimdi bastım. Arkadaşlarım da yan tarafta. Birlikte destekleşiyoruz. Baskınlar oluyor. Yani normal hafta sonu olduğu için biliyorsunuz. Bakalım ne droplar alacağız. İzleyelim, görelim dostlar. Dostlar, başlayalı otuz beş saniye falan oldu. Yani bir dakika bile olmadı. Hemen Warrior tasetimizi aldık. Devam. Dostlarım, dokuz dakika geçti aradan. Switch Shooter aldık. Ee, güzel gidiyoruz. Arkadaşlara gitti ama onlardan alacağız tabii ki. Devam edelim. Dostlar, farmımızın bitmesine on dakika kaldı. Rogue Elite kolluk aldık şimdi. Arkadaşımız trade attı, veriyor hatta. onun öncesinde de droplarımız var. Hepsini bir anda göstermek istedim. Şöyle Unique Upgrade Scroll, Epic Upgrade Scroll taseti göstermiştim. Şöyle botumuz var. Ee, Priest Elite var. Bir de biliyorsunuz Switch Shooter'ımız var. on dakika bitsin. Farklı bir farm alanına geçeceğiz. Devam edelim. Dostlarım, S C bitti gördüğünüz gibi. Ekstrem bir şey alamadık ondan sonra. Başka bir slota geçeriz diye düşünüyorum. Duruma göre devam edelim. Evet dostlar, yine dört B P. B P çetesi. Undead King'e geldik. Bu sefer beşliği döneceğiz dostlar. Başladık. elli yedi dakikası var. Yolda gitti zaten üç dakikası. E, drop alırsak ben videoyu başlatırım dostlar. Dostlar, bir saatimizin sonuna geldik. Devam ediyoruz. S C'yi videoda açmak istedim. Şimdi bitti. Arkadaşımız öldü filan. Darlama geldi. Hatta e, kamp değiştirdik. Başka slotlara baktık. En son karşı ırkın olduğu yere geldik mecburen. Her yer doluydu. Dönüyoruz arkadaşlar. Yani çöpler geldi. Çöpleri sattım R P R'de. Kayda değer bir drop yok. İkinci saatin S V S C'sini basıyorum. İkinci saatte eğer drop alırsam videoyu başlatırım.
Dostlar, ikinci S C'nin otuz altı dakikası kaldı. Magus Necklace aldık. Devam edelim. Drop alırsak yine dur, başlatırım videoyu. Dostlarım, Undead King'den Magus Neck aldıktan sonra dedik biraz daha Deathlord dönelim. Yani Deathlord'dan da belki bir drop'umuz olur diye düşündük. Bu sefer yine Deathlord'a geldik. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Bir dakikası vardı zaten S ve S C'nin. Tekrar basıyorum. Drop alırsam videoyu başlatacağım. Evet dostlar, yirmi altı dakika oldu geleli. War site'ımızı aldık. Arkadaşlar hatta drop'u aldık gidelim diyorlar ama devam ederiz diye düşünüyorum. Yine drop alırsam ben videoyu başlatırım. Güzel bir drop. Dostlarım, Deathlord farmında sonuna geldik. Bir saat içerisinde War site'ımızı aldık en azından. Şimdi bir hesaplamaya geçelim doğru yana. Dostlarım, geldik hesap kısmına. Biliyorsunuz bugün çok fazla yaratık döndük. Bir döndüğümüz yaratıktan başka yaratığa döndük. Sonradan ilk döndüğümüz yaratığa tekrardan geri gittik filan. Ee, dört B P çok eğlendik bugün. İnanılmaz güzel farm yaptık. Droplarımız da şansımız yaver gittiği için güzeldi. Ee, bir Magus Neck'imiz var biliyorsunuz zaten ya. Zaten zirve oldu bugün. Ee, drop'ta. yüz elli beş M değeri varmış. Biraz gezdik arkadaşlarla. Ortak bir fiyatta anlaşıp fiyatları kurdum. yüz elli beş Magus Neck. Varsayt'ta yetmiş M civarı gidiyor arkadaşlar. yetmiş M'e koyduk. Vixenler biraz ucuzlamış, elli M. Yine elli M güzel bir para yine de. Archsword'da altmış beş M toplamda arkadaşlar dört B P'nin bir gün boyunca gün, yani bir gün boyunca yapabileceği farm üç yüz kırk M. Daha yüksek droplarda alabilirdik. Daha az droplarda alabilirdik. Bugün şanslıydık bence. Güzeldi. Bir kişinin payı dostlar üç yüz kırk M'i bölü dört seksen beş M yapıyor. Yani bir gün boyunca slotları geze geze eğlene eğlene yaptığımız farmdan seksen beş M para kazanmış olacağız. Toplamda da üç yüz kırk M para kastık ki biliyorsunuz bugün benim burada Switch Shooter'ım, işte Warrior Tasset'im, Warrior Graves'im ve kolluğum da var. Bir de Unique Upgrade Scroll var tabii ki. Yani üç M bu desek iki M beş, altı buçuk, bir buçuk da bu desek sekiz. Hadi on M de buradan diyelim. on bir M de Inos dese kasaya bıraktık. Yani buradan hadi yirmi M diyelim. seksen beş artı yirmi, yüz beş M sadece biz kasmış olduk. Ya yüz beş M'in hadi beş M'i, yedi M'i, sekiz M'i masrafa gitsin. Ki çok umurumda olmayan şeyler. Çünkü pot masrafımız ucuz biliyorsunuz. En kötü yüz M'le yani bugünü bir G B ile kapatmış olduk. Totalde de eğer hesaplarsak üç yüz elli M gibi bir para kastık hep birlikte. Paralarımızı kuralım şimdi. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım dostlar. Bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki Rise Online videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.